Arkadaşlar merhabalar, yeni bir e, dersimizle birlikteyiz. E, bugünkü dersimizin konusu arkadaşlar, e, bu videomuzun konusu milletvekilliğini sona erdiren haller. Daha önceki videolarımızda kimler milletvekili seçilebilir, milletvekili seçilme şartları nelerdi, milletvekilinin görevi, milletvekili sıfatı ve milletvekilinin görevi nasıl başlar onlardan bahsetmiştik. Mesela demiştik ki milletvekili il seçim kurulundan mazbatasını aldığı zaman milletvekili sıfatına kavuşuyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yeminini ettiği zaman ise, milletvekilliği yeminini ettiği zaman ise fiil ehliyetine e, kavuşmuş oluyordu. Seçimlerden bahsetmiştik. Ara seçim, erken seçim, seçimlerin yenilenmesi ya da seçimlerin geriye bırakılması demiştik. Şimdi ise arkadaşlar milletvekilliğini sona erdiren haller. Temel başlık olarak milletvekilliği üç şekilde sona erir. Bunlardan bir tanesi kendiliğinden sona ermesi, mahkeme kararıyla arkadaşlar, yani yargı kararı ile, bir diğeri ise meclis oylaması ile. Biz buna ne demiştik? Meclisin yaptığı işlemlere, kanun dışında kalan tüm işlemlere demiştik ki parlamento kararı adını vermiştik. Milletvekilliği arkadaşlar bu üç şekilde ana başlık olarak üç halde sona eriyordu kendiliğinden. Mahkeme yani yargı kararıyla ve meclis oylamasıyla ya da biz buna diyebiliyorduk ki parlamento kararıyla milletvekilliği sona eriyordu. Milletvekilliğini kendiliğinden sona erdiren hallere bakacak olursak yasama döneminin sona ermesi. Neydi yasama dönemi? İki seçim arasında kalan zamana biz yasama dönemi adını veriyorduk. iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliğiyle ise bu beş yıl olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri birlikte yapılır ve beş yıl süreyle yapılır diye belirlenmişti. Yasama döneminin sona ermesi bir milletvekili partisi tarafından ya da bağımsız olarak şayet tekrar aday gösterilmediyse ve yeniden milletvekili olarak seçilmediyse beşinci yılın sonunda ne oluyor? Milletvekilliği sona eriyor. Tabii seçimlerin yenilenmesi de bu durumun istisnai sebeplerinden bir tanesi. Ölüm ve gayiplik zaten en basit halidir. Ölüm ve gayiplik durumlarında milletvekilliği otomatikman son buluyordu. Cumhurbaşkanı seçilme. Arkadaşlar millet, Cumhurbaşkanı seçilme şartlarını daha sonraki videolarımızda yürütme konusunun içerisine geldiğimiz zaman göreceğiz. Kimler Cumhurbaşkanı adayı olabilir ya da kimler Cumhurbaşkanı adayı olamaz gibisinden. Milletvekilleri de tabi diğer şartları da taşıyor ise mesela yüksek öğrenim mezunu ya da kırk yaş gibi şartlar var biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adaylığının. Milletvekilleri Cumhurbaşkanı olma şartlarını taşıyorlar. Millet, e, Cumhurbaşkanı adayı olarak adaylıklarını koydular ve Cumhurbaşkanı olarak seçildiler. Milletvekili ne yapıyor? Kendiliğinden sona ermiş oluyor.
Cumhurbaşkanı ve bakan seçilme. Artık arkadaşlar bu bakan kelimesine dikkat edelim. Baka bir kişi, bir milletvekili bakan olarak seçildiği zaman milletvekilliği kendiliğinden otomatikman son bulur. Hani e, hükümet şekillerinden bahsederken e, başkanlık sisteminden ya da parlamenter sistemden bahsetmiştik. Ve biz parlamenter sisteme demiştik ki dualist bir yapı var. Yani çift başlı bir yapı var. Ne anlama geliyordu bu? Yürütme çift başlıydı. Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı vardı. Ama iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliğiyle Bakanlar Kurulu kaldırıldı artık. Yürütmenin başında Cumhurbaşkanı var. Çünkü bizim ülkemizde artık Cumhurbaşkanlığı sistemi, hükümet modeli uygulanmaktadır. Ve gene parlamenter sistemi hatırlarsak dualist yapının bir diğer özelliği, yani çift başlı yapının bir diğer özelliği demiştik ki başkanlık sisteminden ayıran en bariz özelliklerinden bir tanesiydi bu. Başkanlık sisteminde bir e, yürütme tek başlıydı. Bir kişi hem yürütmede hem yasamada görev alamıyordu. Parlamenter sistemde ise bir kişi hem yürütmede hem yasamada görev alabiliyordu. Buna en güzel örnek olarak da biz bakanları vermiştik. Yani dışarıdan atanan bakanları değil de milletvekili olan bakanlar. Dikkat edin demiştik. Hem Bakanlar Kurulu üyesi yani yürütmede görev alıyor, hem de T B M M'nin üyesi yani milletvekili olduğu için demiştik ki yasamada görev alıyor. Ama parlamenter sistem değil artık bizdeki. Cumhurbaşkanlığı modeli olduğu için artık bakan seçildiği zaman bir kişi bakan olarak görevlendirilir ise şayet arkadaşlar milletvekilliği kendiliğinden sona ermiş olur. Y S K tarafından iptali bu şudur. Seçimler yapıldı. Milletvekili olarak seçildi bir kişi. İl Seçim Kurulu'ndan mazbatasını aldı. T B M M kürsüsünde yemin etti, görevine başladı. Ama Y S K incelemeleri sonucunda bu çok karşımıza çıkıyor, özellikle mahalli idarelerde, belediye başkanlıklarında, yani en alttan muhtarlıktan tutun da milletvekilliğine varana kadar arkadaşlar seçimlerden sonra ne yazık ki seçimlerden önce daha iyi incelenip araştırılsa daha doğru bir uygulama olacak ama bazen seçimlerden sonra da Y S K diyebiliyor ki seçilmiş olan bu milletvekili şu şu sebeplerden dolayı ya da şu şu ceza işlemlerden dolayı milletvekili aday olma ya da seçilme şartlarına tam anlamıyla sahip değil deyip mazbatasını iptal ediyor. Mazbatası iptal edildiği zaman ne oluyor milletvekilliği? Unutmayalım, kendiliğinden sona eriyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Burada Y S K'nın yaptığı olay sadece şudur. Milletvekilliğinin iptalini T B M M Genel Kurulu'na bildirir.
Yani topu T B M M Genel Kurulu'na atıp bu milletvekilinin şu şu sebeplerden ötürü milletvekili seçilme şartlarına sahip olmadığının farkına vardık. Size bildirdik, gereğini siz yapın demiyor. Milletvekilliğini Y S K sona erdiriyor. O yüzden kendiliğinden sona erdiren hallerin altına yazdık. Ama devamında şöyle bir ifade var. Şayet karşınıza çıkarsa şimdiden uyarıyorum, kafanız karışmasın. Y S K bu kararı T B M M Genel Kurulu'na bildirir. Sadece bildiri yapıyor arkadaşlar. Son olarak mahalli idare organlarınca seçilme. Bu şu anlama gelir. Ben bir milletvekiliyim. Niğde milletvekiliyim. Mahalli idareler seçiminde de Niğde Belediye Başkanlığı'na adaylığımı koydum. Ve neticesinde Niğde Belediye Başkanı olarak seçildim. Bakın milletvekilliğim adaylık esnasında düşmedi benim. Çünkü henüz seçilmedim. Milletvekilliğim devam ediyor. Büyük şehirlerde, özellikle siyasi partilerde bu tarz adaylar çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında dikkat ederseniz son seçim döneminde gene karşımıza çıktı. Bazı partiler milletvekillerini, mevcut milletvekillerini, partisinin önde gelen isimlerini belediye başkanı adayı olarak gösterebiliyorlar. Bu süreç esnasında, adaylık süreci esnasında milletvekilliği görevi devam eder. Sıfatı da devam ediyor, görevi de devam ediyor. Şayet belediye başkanı seçildiği an on beş gün içerisinde o milletvekili kararını vermek zorunda. Ben, e, örnek olarak yazalım. Belediye başkanı seçilen milletvekili on beş gün içerisinde kararını verir. Yani şöyle de bir şey yok. Sen belediye başkanı seçildin, artık sen belediye başkanısın, milletvekilliğin bitti demiyor kanunlar. on beş gün içerisinde kararını vermesi için süre tanıyor. on beş günün sonunda belediye başkanı olarak seçilmiş milletvekili belediye başkanlığında karar kırar, e, kılar ise milletvekilliği görevi, sıfatı, ünvanı kendiliğinden ne yapıyor? Sona ermiş oluyor. Dikkat edelim. Geliyoruz arkadaşlar mahkeme kararı ile, yani yargı yoluyla milletvekilliğini sona erdiren hallere. Kısıtlama sebebi, mahkeme tarafından kısıtlama koyulması bir milletvekiline, hani demişti ki milletvekili adayı olabilmek için ya da milletvekili adaylığının şartlarından bahsederken bir önceki videomuzda kısıtlı olmama şartımız da vardı hatırlarsak. Ama mahkeme kararıyla kısıtlama, kendisine kısıtlama koyulan Bir milletvekilinin milletvekilliği ne yapıyor? Mahkeme kararıyla sona ermiş oluyor. Mahkeme gene bu kararını ne yapacak? T B M M Genel Kurulu'na bildirecek. Dikkat edelim, orada bir karar alınmıyor. Oradaki kararda düşüren haller ayrı bir başlık altında düzenlenmiştir. Ve kesin hüküm giyme gibi durumlardan ötürü de milletvekilliği mahkeme kararıyla ortadan kalkmış oluyor. Meclis oylaması, yani parlamento kararıyla milletvekilliğini ortadan kaldıran ya da milletvekilliğini sonlandıran durumlara bakacak olursak, bir milletvekilliğinden istifa etme. Ben bir milletvekiliyim, görevimden istifa ettim. Tabi, tabi bir hakkım ama istifa etti diye arkadaşlar biliyorsunuz hangi yer olursa olsun, sadece milletvekilliği için değil, tüm meslek gruplarında bu bu şekildedir. Sadece o görevden ya da o işten ayrılırken istifa etmemiz yetmiyor değil mi? Bir de karşı tarafın istifamızı kabul edip etmeme durumu var. Milletvekili tuttu, milletvekiliğinden istifa etti. İstifa dilekçesini T B M M başkanlığına sundu. Dedi ki ben milletvekilliği görevimden ayrılmak istiyorum, bu işi yürütemeyeceğim. Ailevi sebepler, sağlık sebepleri ya da siyasi olarak, mantar olarak yıprandım gibi sebeplerden dolayı istifasını sundu. Evet, sen istifa ettin, biz de bunu kabul ettik diye bir durum yok arkadaşlar. Ne yapılması lazım? Mecliste bunun oylanması gerekiyor. Nasıl oylanacak? Üçünü birlikte açıklayacağım. Bir diğeri, vekillik ile bağdaşmayan bir görev veya hizmeti sürdürmede ısrar etme. Bir önceki videomuzda demişti ki milletvekilliği ile bağdaşmayan durumlardan bahseder iken kamu, kamu tüzel kişilikleri ya da kamuya ait kurum kuruluşlarda görev alamaz demiştik hatırlarsanız. Ya da kendi ferdi işlerini yürütürken milletvekilliği unvanını kullanamaz demiştik. Bunlar neydi? Milletvekilliğiyle bağdaşmayan görev veya hizmetlerdi. Ama milletvekili bunu ısrarla sürdürür ise, bu da tespit edilir ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu oylanacak ve oylama sonucunda parlamento kararıyla ya da meclis kararıyla milletvekilliğine son verilecek. Bir diğer arkadaşlar, meclis çalışmalarına izinsiz veya e, görevsiz olarak, yani bir milletvekili bir e, ülke içerisinde ya da ülke dışında herhangi bir yere görevlendirildi. Resmi bir görevi var. Ya da bir mazeret var, sağlık raporu var, izni var. Bu sebepler haricinde bir ay içerisinde toplam beş tane birleşime, birleşim günü meclis çalışmalarına katılmaz ise, ki biz buna devamsızlık diyoruz. Bu şartlar altında da milletvekilinin e, milletvekilliği sıfatı meclis oylamasıyla, yani parlamento kararı ile sonlandırılıyor. Bir not diyelim arkadaşlar. Diyoruz ki devamsızlık durumunda Devamsızlık durumunda hani dedik ki hocam üç tane meclis oylaması sonucunda alınan karar ile milletvekilliği görevi sona eriyor. Peki nasıl bir oy arayacağız biz bundan? Nasıl bir çoğunluk arayacağız? Arkadaşlar devamsızlık durumunda üye tam sayısının salt çoğunluğu kaçtır arkadaşlar? Üye tam sayısının salt çoğunluğu bir bölü iki artı bir, yani neydi? üç yüz bir milletvekili şartı aranır iken diğer durumlarda ise diğer durumlarda ise toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Biliyorsunuz bir bölü üç ile meclis toplanabiliyor. Eskiden yüz elli dörttü bu, dikkat edin. Artık iki yüzdür. iki yüz milletvekiliyle meclis toplandı. Bu nedir? Toplantı yeter sayısıdır. Meclis çalışma yapabilir. iki yüzün salt çoğunluğu nedir? yüz bir milletvekili. Dikkat edelim arkadaşlar, sadece devamsızlık durumunda üye tam sayısının salt çoğunluğu gerekir iken diğer durumlarda milletvekilliğinin sona erdirilmesinde ise toplantıya katılanların salt çoğunluğu yeterlidir. Tekrar edecek olursak kendiliğinden sona erdiren haller, mahkeme kararı ve meclis oylaması mutlaka üç başlık altında ayrı ayrı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yasama döneminin sona ermesi, ölüm ve gayiplik, Cumhurbaşkanı seçilme, Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan seçilme. Bakana lütfen dikkat edelim. Bakan seçildiği zaman milletvekilliği sona eriyor. Cumhurbaşkanı ve bakanlar yasama dokunulmazlığı vardı ya arkadaşlar. Onunla bunu karıştırmayalım. Yasama dokunulmazlıkları gene devam ediyor. Y S K tarafından iptali, mahalli idare organlarına seçilme, mahkeme kararı ile ise kısıtlama, kesin hüküm giyme, meclis oylaması yani parlamento kararıyla sona ermesinde milletvekilinden istifa etmesi, vekillik ile bağdaşmayan görev ve hizmetleri yapmada ısrar etmeyle meclis çalışmalarına izinsiz ve görevsiz, mazeretsiz olarak bir ay içerisinde toplam beş birleşim günü katılmamaya ise biz devamsızlık diyorduk. Bu durumlarda milletvekilliği düşüyordu. Son olarak arkadaşlar hangi durumlarda milletvekilliği ortadan kalkmaz ona göz atalım. Arkadaşlar partisinden istifa. Partisinden istifa etmesi. Bir milletvekilinin partisinden istifa etmesi. Meclis başkanı seçilme. Meclis başkanı seçilme.
Partisinin kapatılmasına sebep olma, meclis başkanı seçilme, partisinden istifa etmesi, partisinin kapatılmasına sebep olma ya da arkadaşlar ne diyebiliriz? Dokunulmazlığın kaldırılması. Unutulmamalıdır ki bu dört durumda milletvekilliği sona ermez. Tekrar edelim. Bir milletvekilinin partisinden istifa etmesi, bir milletvekilinin meclis başkanı seçilmesi, söylem ve eylemlerinden dolayı partisinin kapatılmasına sebep olması ile bir milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması o milletvekilinin milletvekilliği sıfatını, görevini, ünvanını ortadan kaldırmıyor. Geçen haftaki dersimizde yasama dokunulmazlığından bahsederken söylemiştik. Şimdi son olarak bir kez daha söyleyelim arkadaşlar. Bu durumda meclis oylaması ile milletvekilliğinin ortadan kalkması halinde milletvekilliği kaldırılan milletvekili ya da yerine başka bir milletvekili yedi gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusunda bulunabilir. Anayasa Mahkemesi de tıpkı dokunulmazlıklarda olduğu gibi bu itirazı on beş gün içerisinde nihai karara bağlamak zorundadır dedik arkadaşlar. Milletvekilliğini sona erdiren hallerden bahsettik. Bir dahaki videomuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileriyle devam edeceğiz.